E, dokuzunu vereceğim yine size trade'den. Ona göre hazır olun. Kalabalık kalabalık orada bekleyince ben şey oluyorum böyle.
Hadi bakalım.
Bir dakika, iki yüz kutu var değil mi? Sıkıntı yok. Aynen. Hadi bakalım Pontus'la başlayalım. U T C değil mi? Kimin için kırdırıyoruz? Bilmiyorum. Bodyguard. Senle başlıyoruz. İlk şanslımız sensin. Bodyguard X. X. Başladık. Çetin Shell kolluk. Ben niye... Burası biraz kalabalık tabii.
Ne oldu? E, tutturamıyorum.
Bu niye burada çıkıyor abi? Bu burada çıkmasın. İkincisi yine Chitin Shell. Maalesef. Defender of Lords. Chitin Shell. Complete Glove. Ya U T C kutusundan böyle pat diye Pontus falan atsa da böyle direkt ilkinden çok iyi atıyor desek yani.
Bir hemen şey olsam, mutlu olsam diyorsun.
Trophy of Trophy of Bloody Battle. Bunu içeriden kırdırıyorsunuz hatırladığım kadarıyla. Şu pazarlardan göremiyorum ya. Sword of Beast.
Evet, çok şey oldu.
Ee, son üç kutun. Kim? Bodyguard. Rock Chitin Helmet. Çıkanı göremedim. Glaive. Burası o kadar kalabalık ki.
<laughs> Evet, bayağı yığılma oldu orada.
Ve son kutun
Ne çıkıyor?
Iron Bow. Kötü. Yine kötü başladık. Bu sefer var net ama diyorum şey var. Pontus Ring var. Sen bizi teleport et Kultah yine.
Ben seni teleport edeyim.
Şu an tamam.
Bodyguard gitme. Nereye gidiyorsun? Bodyguard biraz ileride.
Bu şurada değil mi?
Aynen.
Ya eşyaları ister herhalde. Bence istersin Bodyguard.
Bence de ister.
İstememezlik yapmayın bence. O kadar etkinliğe katılıyorsunuz. Kötü çocuk <laughs> olmayın yani.
<laughs> Ben sana şey atmadım.
Kafalı. No, ne oluyor? Ha. Tamam, ilk arkadaşımızın kafalı bizde kaldı artı üç. Onu da yakalım.
Onu da yok et.
Şu e, ay, lütfen Bezoar basma. Hak ver. Bir de U T C'de çekilişte ismi çıkanlar arasında, arasındasın.
Heh, bir de şey bas.
Bence, bence basma Bezoar.
Oyundan atacağım. Ondan sonra gelemeyecek de.
Evet. Destan'dan For Life For isimli Twitch kullanıcımız I So Sorry demiş. Bakalım. İlk kutuna başladık.
Şeyi bir, bir tık büyütebilir misin?
Bardiş.
Küçült bu arada.
Öyle yapacağım şimdi.
Şeyden sonra U I'yi.
Şeyi de kapatayım istersen. Blur'um. Biraz aydınlık olsun.
Aynen. İyi olur. Tamam.
Ee, şu atacağım linki bakar mısın? Destan'da en alta yazdım.
Arkadaşlar burada etkinliği etkinliğe engel olduğunuzu düşünüyorsunuz ama ne oldu Putin?
<laughs>
Yani şu Dragon'un atanı zaten gördüm. İlki Bardiş çıkmıştı. Kime kırdırıyorduk? I So Sorry'e. İkincisi Chitin Bow. Üçüncüsü Rock Chitin Armor. Dördüncüsü Priest Chitin Armor. Beşincisi Chitin... Ne oldu? Salamander Staff kaç oldu? Dört kaldı. Complete Bot. Son iki idi galiba. Ve son kutu. Yok mu bir kancar falan böyle bir şeyler ya? Pontus. Pontus Link istiyorum bugün. Deep, Deep Scar, Teleport.
Çekiyorum o zaman. Ee, sol soruyu çek yaptın değil mi?
Haha, I so sorry.
Aynen.
Kendi kedim miyavlıyor sandım. O şu an böyle. Bazen çıldırıyor. Ben telefonla konuşurken ya da...
E, arada gaza geliyor.
Burada değil mi? Ha, çekmişsin.
Yani.
Yani telefonla konuşurken de çok yapıyor bunu.
İlgi istiyor senden.
Yani sus benle konuş ilgileneceksen ya da çok konuşma diyor herhalde orada.
Al.
Onu düşünüyorum. Şimdi neredeyiz, kimdeyiz?
Neredesin?
En öndeki asas.
Aynen en öndeki asastasın.
En öndeki asası şu an. Dark Vayne'le başladık. Ne kadar destanda Dark Vayne? Chitin Bot. Graham. Complete. Chitin Shell. Şimdi çıka çıka şey falan çıkar. Ruha Huey var ya. Complete.
Ha, kesin o çıkar.
Hanguk. Kaç oldu? üç kaldı. Kaç oldu? üç kaldı. Graham. Priest Impact. Glaive. Burayı da bitirdik.
En öndeki asası çekiyorum. Bir saniye bekleteceğim.
Yani en azından Dark Vayne iyi gibi. Ruaho'ya pahalı destanda niye aşağı aldın adamı? Pa- ne kadar? Allah. Ha.
İsmi zor. Ondan şey yapıyor.
Yo, bence çöp <laughs> yani. O yüzden diyecektim.
Oya oya oya. Osas en sonu şey oluyor böyle.
Kafa, gram. Bir tane gram verdim. Bir tane kafalık vereyim hadi.
Kararsız kaldı bak orada.
Ya şunu şey yapamıyorum ya. Teleport gelince bakta kalıyorum.
Hı hı. Çok uzağa çekmiyorum gerçi ama.
Olsun. Şimdiki arkadaşımız Jiggly. Destanda fiyatını görüyorum. üç yüz seksen M mi? Aa, o zaman çıksın canım. Jiggly'ye kırdırmaya başladık.
Orada. Aynen.
Chitin Shell. Trophy of Bloody Battle. Chitin. Chitin Bow. Gram. Crimson Helmet. Hidden Bow. Iron Bow. Kaç oldu? Son iki.
Kaç?
Crimson. Bitti. Ben yana geldim yürüyerek zaten ya. Sen bu köşeye çekiyorsan.
Ben o şey şeye çekeyim. Yani mantıklı aslında, gel.
Değil mi? Kimdi? Jiggly'yi çekeceksin galiba.
Jiggly'yi çekeceğim.
Birisi yeni gelirse görürüm zaten. Geldi.
Geldi bak kenarda.
Bu en kötüsü oldu galiba. Jiggly. Yani şu en azından bir tık iyi bence. Bloody Battle pazara konuluyor sonuçta. Ne kadar fiyatı onun?
Bilmiyorum ki buradaki fiyatlarını. Sana bir e, kardan adam şeyimiz, T S'miz yok mu ya?
Şu an çok mutsuzum. İyi bir item çıkarsa alırım. üç dört M mi? O zaman çöp abi. Ee, kimle devam ediyoruz? A C Destan. Complete. Chitin Bow. Erenyon. Complete. Chitin Shell. Blade Axe. Mirage. Kaç kaldı? üç. Iron Bow. Son kutu. Mirage.
Hadi kimler?
Mirage. Ruhsuz gibi kırıyorsun ondan.
Çektim ben abi.
Ay, hiç alakası yok ya. Bak kötü çıkıyor ya.
Buradan. Bak bir yanına bakarsan şu yanda Asides'ten.
Hangi yanımda? Gördüm gördüm.
Heh, tamam.
Yanıp yanıp sönüyormuş. Bir de shell'leri var, fark etmedim. En azından üç tane unique çıktı adama. Öyle deme ya. Unique de kötü ama.
Totemli kır istiyorsan.
Hayır. To to totem, transformation totemimiz yok mu?
Totem bas bir değiş önce.
<clears throat> Şimdi sıra The Scene. Hadi bakayım. Chitin. Shard. Raptor falan diye gidecek böyle herhalde. Crimson. Rock. Chitin. Impact. Impact. Çok saçma ya. İki tane kaldı. Bak bundan geliyor. Şu an şu an hissediyorum.
Hadi bakayım.
Geldi bak. Ben de geldim kenara.
<clears throat> Arkadaş çektim. Gördüm.
Destanın şanslı şanssızları. Şanssız şanslıları ya da.
Bayağı o kadar kişi içinde çıkıp
Bir daha trade atıyorum Sin. İstemiyor musun eşyaları acaba?
istemiyor mu?
Ha tam kepçe kepçe büyük ihtimalle.
Ha, kepçeyse. Bak bir nispet yapıyor sana kardan adamlar. Hı.
Ee, Nogitsun. Ne yapıyorsunuz oğlum, öyle zıplıyorlar.
İşte kıskançlık şey kıskan diye yapıyorlar. Allah Allah.
Nogitsun'a başladık. Bone Crusher. Mirage Dagger. Chitin. Lighting Geranium. Raptor. Chitin Bot.
Şöyle.
Glaive. Son iki kutu.
Tıtın tın tıtın.
Çıkmadı. U T C kutusundan da middle class item çıkması kadar saçma bir şey yok. Kes, kesinlikle. Çok büyük. <laughs> Yani.
Gör. Tamam.
Gördüm gördüm trade attım. Tesellinin tesellisinin teselli ödülü gibi oluyor bu galiba.
Teselli. Biraz.
Ve Mustafi'deyiz. Bir şey çıkacak diyemiyorum artık ya. Valla. Mustafi. Senin için kırdırıyoruz dostum. Şunu yakalım da sonra hak geçmesin. Totemik. Chitin. Shell. Round Staff. Ya her unique gördüğümü diyorum ki geldi.
Hı hı.
Pontus Belt ama bu ne ki ya? Bu ya yani. İşte. Neyse. Ben buna sevinmedim vallahi. Bence güzel değil.
Yani.
Son iki kutu. Son bir. Iron Bow. otuz milyon. elli eder gibi.
Bu aşağıda arkadaş gördüm.
Hangisi? Gördüm gördüm Mustafa. Yani kötünün
Eh.
yine kötüsü.
Yani kötünün biraz iyisi.
Abi orada Pontus olacaksa Ring olacak. Yani yazık günah. dört bin kişi içinden seçiliyor bu arkadaşlarımız. Şimdi kimdesiniz? Kimdeyiz? J. Santoa'dayız. Başladık. Salamander. Ararat Belt. Hadi U T C'ler başladı bak. Chitin. Totemic. Chitin. Sword of Beast.
Kırmızı gözüküyormuş.
Von Clever. Son üç.
Hadi Azaga'yı.
Haydi.
Trophy of. Neyse başladı. Şu an başladı. Yavaş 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 geliyor böyle. Küçük küçük.
Yavaş yavaş geliyor. Destanda büyük ihtimalle vermeyeceğim bir şey düzgün. O belli de.
Niye öyle diyorsun? Bu trade'leri niye koyamıyorum ben ya?
Yani potansiyel öyle. Ne?
Trade'leri koyamıyorum trade'a.
Tam tutturman gerekiyor ya.
Galiba. Ee, Kenzie. Sıra sende. Chitin. Chitin Shell. Chitin.
Kendisi iyi.
Chitin Shell. Mirage. Complete. Ruhahue bak geldi işte bak. Ruhahue.
Oha yok.
Ruhahu. Ruhahu. Son üç kutudan da bir de Azaga'yı alırsak. Son üç mü demiştik? Aynen. Miraç. Bak güzel abi. Geliyor. Demek ki çıkıyor bence. Ruahu. Ruahu. Ruhu.
Ravi geldi bu arada.
üç buçuk M değil ya. Az önce üç buçuk G B dediniz buna siz. Kenzi buradaymış.
Neredesin?
Kenzi çıldırdı, zıplayıp duruyor.
Yani. <laughs>
Bunları da zaten priz silah yaptınız. Takamıyor. <laughs> Şu an, şu an şey gibi oldu. otuz iki coin. Yani oradan hadi bu, bu şeyden dolayı geldi galiba. Farklı sayı olacaktı. Ruahu'den dolayı geldi.
Vay vay.
Kimdeyiz? Hakpler. Bak az önce sen Bezoar falan basıyordun.
Haklar.
Başladık. Glaive. Impact. Shell. Chitin. Elixir. Chitin. Yok, hiçbir şey çıkmayacak. Shell. Complete. Kaç kaldı? iki. Iron Bow. Hadi bir Azaga'yı. Hayır tabii ki. Bu, bu kötü.
Haklar geldi.
Hagler üzüldü şu an bence. Hakpler. İstemiyorum dedi.
İstemiyorum diyor.
Büyük harflerle yazdığına göre.
Üzdün ad var. Üzgün işareti de verdi orada. Üzdün.
O zaman Iron Bow ben takarım.
<laughs> Hemen, hemen çirkeflik.
Iron Bow benim oldu. İstemiyorum dedi şu an. Yosemite Sam. Sıra sende dostum. Graham. Mirage. Elixir. Mirage. Raptor. Iron Impact. Chitin. Hellbreaker falan çıksa bari. Kaç oldu?
Ne bir şey versen artık doğru düz,
So son iki. <laughs> Al Glacier Union çıktı.
düzgün bir şey vereceğim mi Kinert?
Arkada arkadaş geldi.
Gördüm. Bence istemiyorum demezsin. Kötü ama iyi. İyi kötü. İyinin kötüsü. Belki bunları kırdırınca içinden güzel bir şey atar. Mesela bu bir dönüm noktası olabilir. Şu Raptor'u düşünsene, gidiyorsun dokuza basıyorsun. Ben bile inanmadım bu söylediğime. Birden dokuza herkes Levon bassın.
<laughs> Kimse inanmadı.
Aga be, Levon'un G M olması yok mu peki? Bastı şu an. Yani basmış olabilir. Niye basmasın? Ee, kimdeyiz? Shinrar. Shinrar G.
Çingra.
Hanguk. Bak Unique'le başladık. Unique'le devam edelim. Bone Cleaver. Shell. Totemic.
Hadi bir çever artık.
Bloody Battle. Bak bu gelince peşine Azagai'yi gelme ihtimali çok yüksekmiş.
Ha geldi.
Son iki.
<laughs> Gene hiçbir şey vermedi.
Ne?
Gene hiçbir şey vermedi. Görüyorsunuz. Geldi.
Sanırım bir şey daha gelecek. İstemiyorum. Hayır ama Trophy of şeyi de kır sonuçta. <laughs> Kırdırıyorsun. Neden dokuz? Ha, çünkü iki tane fragment düştü. Evet. Destan'da son üç. Ray Toby. Abi çekiliş yapmamız kırk dakika sürdü. Kırdırmak beş dakika.
Evet. Evet maşallah.
Hmm, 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 hmm. Ray Toby. Başlıyoruz. Shell. Shell. Crimson.
Gene.
Totemic. Harpoon. Defender of Lord. Kaç oldu? Son bir. Taurus Belt.
Ee, yine Kinant tam önünde olamadı.
Yani. beş, beş, beş M yazacaklar şimdi. Kimdeydi şu an? Ray Toby'de.
Raul gelmedi. Bakayım oyunda mı?
D C mi oldu acaba?
Ona bakacağım bir saniye. Ama oyunda.
Acaba ışınlanıyor mu hala? Sen ona T P olsana. Nerede?
Ona yapacağım bir saniye. Kenarda.
Chat'e bakmıyorsun. Vallahi ya kırdırırken falan bakamıyorum. O yüzden. Zaten siz de bakmıyorsunuz. Ben chat de fazla akmıyor şu an. Herkes yazıyor gibi. Bu server öyle, destan sunucusu öyle olamaz ya.
Geldi mi? Ne oldu?
Şu herhalde arkadaş.
İki kere mi T P etti?
Oyundaydı. Yo, bir kere T P ettim. Onun eşyalarını bence sakla.
Olur, bekletelim. Ya şöyle bir sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Bazen teleport ettiğimiz zaman mesela o gate'teyse ya da biz onu yanlışlıkla ikinci kez çekersek oyundan düşüyor. Zaten görebiliyor Kulita. Ne, en son ne zaman oyundaydı, neredeydi.
Aynen.
O yüzden sıkıntı olmuyor. Şimdi.
Eşyalarını kenarda sakla, gelirse alıveririz.
Aynen aşağıya koydum. Poru Tonight. Aa, Poru, bir dakika. Poru Tonight. Ya. Sen olayı bozandın değil mi?
Ne oldu?
Poru Tonight. Şey. Draki. Poru Tonight Draki istemiş.
Ha evet. Tek Draki isteyen.
Belki de şanslı.
Her şeyi alacak.
Dex Jewel geliyor. Olympia bugün yok. Tribal enfeksiyon. Yani bundan sonra Rosetta ve Ares var. Olabilir de harbiden ha. Yok mu bir
Hadi veriyor musun?
sıralamayı düzelttim değil mi? Aynen. <laughs> Salamander'le başladık. Tomahawk. Rockchitin. Yani kaç kaldı? Son dört.
Yine de hiçbir şey vermeden destanı bitireceksin yalnız Kinert. Bilmiyorum.
Destan işte öyle bir sunucu ki ihtiyacı yok bizden gelecek etkinliklere. Vallahi hiçbir şey çıkmadı. Te- teleport edebilirsin burada.
Çekeyim arkadaşı, bir saniye bekle. Hemen yanına çekiyorum bu arada. Geldi bak.
Ha, sol tarafta Poru Tonight.
Aynen.
Poru Tonight belki dedik farklı olur döner ama dönmedi be.
Ben şu arka. Tamam, bu arada oyuna girmiş arkadaş. Ben burada yanına çekeyim seni.
Raytobi mi?
Hı hı.
Tamam olur.
Şurada dur. Hemen çekeyim yanına.
Tamam. Ararat'ı var ya. Şey Taurus Belt'i var.
Geldi bu arada.
Nerede?
Yanında.
Göremiyorum. Ha, Raytobi değil mi?
Sen Aynen.
Tamam. Trade attım. Destan'da. Ya niye çıkmadı ki mesela bir Moonlight, bir Azaga'yı falan. Bence çıkmalıydı. Kalmadı mı? Vallahi kalmadı.
Şu an kalmadı başka. Kimseye de bir şey veremedik ama. Ya değişik oldu biraz.
Şimdi kendimi, kendime kıracağım bak çıkacak beş tane.
Kendine kır bakalım.
Yok abi, Trophy of Bloody Battle çıkıyor devamlı.
Valla seriye bağladım.
<chuckles> Çıkana kadar mı kıracaksın? Ne yapacaksın?
Ne çıktı? Aa, kanjar. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne ne ne. Hayalleri süsleyen kanjar. Ne ne ne.
Kendine yapıyor görüyorsunuz.
Yani iki oyuncumuz daha olsaydı, on beş değil de on yedi olsaydı kanjar çıkardı. Yok mu? Ka- kanjar upgrade'imiz yok mu diyecektim de üzerimde şey yok. Para yok ki ya.
Para yok.
Superior'ları satsam, bir dakika, N P C satış fiyatı kaç bunun? Dur bakayım, satılıyor mu daha doğrusu, para, para veriyor mu?
Bak şu an şu an aksiyona girecek ya.
<laughs> Abi en azından kanjar şeye gitsin.
<laughs>
Ay yüz doksan kutudan iki bin üç yüz yetmiş beş veriyor. Yok arkadaşlar, şey çıkmıyor.
Çok aldın ya, çok kazandın.
Buz, buz parası bile çıkmıyor.
<laughs>
Vallahi. Karakterde para yok. Kanjar. Güzel bir item'dın.
O zaman sen çekiliş yap.
Hayalleri süslüyordun. Ama yaktık.
Yok et.
Sizi de yaktık. Herkesi yaktık.
Bak yakıyor ki e, geri alsın, alacak sonra. Taktik yapıyor orada.
Yakın her şeyi. Okey. Şimdi endpoint zamanı.
Ben bir dakikaya geliyorum.
Tamam. Abi çok saçma. Yani bilmiyorum işte ya. U T C'ye iki yüz kişi katılıyor desek. Ee, herkes beşer kutu alsa ama o zaman çok fazla kırılıyor değil mi aynı anda? Yani U T C bittikten sonra deli gibi çıkıyor mesela. U T C kaç tane? Ay, ka-, kaç tane endpoint çekilecek? Totalde kırk tane dört yüz endpoint. Ee, on tane bin iki yüz endpoint var. Şimdi yirmi tanesini vereceğim şeylerin, M dört yüz endpointlerin.